Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yumurta açıyoruz. Dev yumurta açıyoruz. Çok heyecanlıyım. Hani içinden ne çıkacağı için çok heyecanlıyım. Bir de burada neler oyun hamurlu falan var. O yüzden oyun hamuru çıkacak diye şey yapıyorum. Yine açamayacağım herhalde. Ha, burada bant var. Niye yapıştırmışlar ki? Buradan mı açılıyor yoksa? Ya iyi. Yok. Nereden açılıyor bu? Ay, açamadım ben. Çok da heyecanlıyım çıkacağı için. Ah, açtım arkadaşlar. Pembiş pembiş. Eyvah, kardeşim gelirse var ya yandık. Şu anda ben hep bütün videolarımı kardeşimden gizli çekiyorum. Şunu. Aa. Hmm, çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle stickerlar çıktı. Şöyle göstereyim. Böyle şey çıktı. Kardeşimin sesi geliyor. Böyle bir balina çıktı. Bu ne bilmiyorum. Herhalde böyle oynamaya şey yapacağız. Elma çıktı bak. Elma bende yoktu. Şundan yoktu. Şundan vardı. Şu ikisinden bende yoktu. Bunlar, bundan bundan benim kuzenimde vardı. Aa, bakın şimdi. Bu bu mor mu siyah mı bilmiyorum. Herhalde mor. Böyle bir mor bir şey oyun hamuru. Turuncu bir oyun hamuru. Yeşil ve ne çıkar sen sizce? Ben biliyorum şu anda rengini. Size soruyorum. Ve beyaz çıktı. Şimdi burada da yapbozlar var. Hı. Bunu ama bu bozulmuş. Hemen yapıp geleyim mi? Niye yapıp geleyim mi diyorum ki zaten yapıyorum. Evet. Ama video çok uzun olur eğer bunu yaparsam. Şöyle işte böyle yapbozlar falan çıktı. Şimdi oyun hamurlarının ben beyazı çok merak ediyorum ya. O yüzden beyazı açmak istiyorum. Herhalde böyle stickerlar çıktı ya. Bu köpek mesela ne yer daha çok? Kedi ne yer? Yani öyle şöyle mesela köpek ne yer burada? Kedi ne yer? Bu üçü ne yer mesela? Öyle. Onunla şimdi şunları bir kenara bir alayım. Hemen şunu da. Ha bak bu oyun hamuru. Oyun hamurlarını açacağız. O yüzden bunlar kalsın. Şunları açayım. Zaten videonun sonunda bu yapbozları yaparım. Eğer video çok uzun olmazsa.
Çıkmıyor ya. Heh, çıktı. Tamam. Şimdi açıyoruz. Böyle yeni oyun hamurları açtığımızda ben çok seviniyorum. Çünkü çok yumuşak oluyorlar. Rahatlatıcı video. Bakın şimdi. Böyle. Şimdi bu merdane herhalde. Çünkü başka bir şeye benzemiyor. Bir de şeye benziyor. Hani böyle üflüyorlar ya böyle şey. Böyle yapıyorlar. Onun adı neydi bilmiyorum. Ona benziyor bir de. Ama andırıyor. Benziyor demeyelim. Gerçi benziyor da. Neyse. Ay geliyor sanki kardeşim. Neyse çabuk yapayım o zaman. Ay yırtıldı ya. İşte oyun hamuru oynarken de şu çok sinirimi bozuyor benim. Bak böyle yaparsın. Cırt, yırtılır. Neyse. Hı, beyaz çıktı ama iyi oldu. Bunu ben sushi yaparım. Her şeyi yaparım. Şimdi bunu bir açalım. Ben buna bir pasta yapayım. Geleyim. Arkadaşlar şimdi e, pasta yapacaktım. Duyduğunuz gibi pasta yapmaktan vazgeçtim. Şimdi bu kapağını aldım. Bunu, o şey bu kapağını böyle kapağını. Şurada bir kumbara var. Bu herhalde kumbara. Çünkü bu delik olmazdı. Bu ben ben bu beyaz hamur sokacağım. Bir dakika. Bunu buradan soktum mu şu delikten böyle çıkartacağım. Dur bir dakika ayarlayayım. Heh, tamam. Dur. Tamam diyorum olmuyor. Heh, bak bir, iki, üç. Bakın çıkıyor. Ya. Aa! Şuna bakın çok güzel oldu. Keşke bunların içine bir de bıçak çıksaydı. Ben niye tek bununla oynuyorum? Niye tek bununla oynuyorum peki? Hı? Bunun içine sokayım mı? <laughs> Zaten çıkmaz. Şimdi bunu kurumasın diye şuraya alıyoruz. Böyle yapıyoruz. bir, iki, üç. Yaptım. Çok ses çıkmış olabilir. Şimdi bir de ben şu ne demiştik buna? Mor demiştik değil mi? Yoksa siyah mı demiştik? Mor demiştik evet. Hatırlamıyorum doğru düzgün. Uy yoruldum ya. Bunu alacağız diye o kadar bir yol gezdik ki.
Evet, bu mor. Oo, kokusu çok güzel kokuyor. Arkadaşlar ben bunu yine bir çıkartamadım. Çıkartıp geleyim bunu. Çıkartamıyorum yoksa. Çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar. <coughs> Ay. Çıkarttım. Mor. Evet, mor. Herhalde bu elma var ya. Bu turuncu ile elmayı yapacağız. Yeşille de şunu yapacağız. Bu da güzel. Bununla da birazcık oynayalım. Buna da şey yapalım. Bununla da kelebek yapalım. Ben yeşili elma yapacaktım. Yapamadım. Niye mi yapamadım? Çünkü elmaya böyle atırdığım an çıkarttım. Olmadı. Neden olmadı bilmiyorum. Bilmiyorum dedim. Bilmiyorum. Neyse. Şu an ben kelebeği yapıyorum. O mor oynamanın üstüne. Şunları da alalım. Ah, çıkmıyor. Heh, şimdi çıktı işte. Çok güzel oldu. Bir de internette ben şeyleri görüyorum böyle. Ee, böyle mesela kar yağınca kalp resmi çiziyorlar. Böyle alıyorlar, çıkıyor kalp resmi. Onlara inanmıyorum ben. Bakın kelebek de böyle oldu. Bir de şuna bakın. Şöyle. Niye bu böyle şey, böyle kollarını açtı da bunun gibi yukarıya böyle açmadı bilmiyorum. Gerçi kollarım onu da bilmiyorum. Böyle şeye benzedi. Bakın. Böyle oyuncağa benzedi. Bu yine kalsın. Yapıştırıyorum. Gitti artık. İşte bunu da aynı yere koyuyoruz. O beyazın yanına koymalım. Hep böyle masadan böyle beyazlıklar çıkıyor. Beni hep böyle, bu da sinir ediyor. Neyse ben bütün oyun hamurları açıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini açayım dedim. Dediklerimi yapmıyorum ben nedense. Şu yeşili açtım. Şimdi hemencik turuncuyu açıyorum. Neden mi hızlandım? Çünkü orada içeride yani bayağı bir sesler geliyor. Kardeşim buraya her an gelebilir. Videomda o yüzden çekemeyebilirim. O yüzden yapıyorum. Bir de bu açık ya. Ben buna birazcık maviyle, ay maviyle diyorum. Neydi o? Beyazla yapmak istiyorum.
Acaba turuncu yapsam. Birazcık şunu beyaz yapalım. Minicik şunu karıştırıyoruz. Bakalım su yeşil mi olacak? Onu merak ettim. Şuradan birazcık daha şey alalım. Ha, şu kadar. Bitti. Şunu da koyduktan sonra karıştırıyoruz. Karıştır, karıştır. Minicik yapıyorum çünkü ben böyle oyun hamurlara daha, daha çok değer veriyorum. Hani daha çok değer veriyorum derken tabii ki her şeye daha çok değer veriyorum. Hani bunları böyle çok fazla ben karıştırmıyorum. Şimdi arkadaşlar karıştırdım. Böyle oldu bak. Bu yeşilin kendisi, bu da beyazla karışımı. Bence hiçbir fark olmadı. Şimdi birazcık da turuncuya ekliyorum bunu. Şöyle bunu da karıştırıp geliyorum. Hemen karıştıralım. Bir de başka ne vardı? Mor vardı. Mor da karıştıracağım. Bunu da karıştırarak sonra. Ay, çok iğrenç bir renk oldu. Kusacağım şimdi bakın. Ay, iğrenç. Neyse birazcık da mor katalım. Şu kadarcık mor da yeter. Mor belki düzeltir diyorum. Gerçi fazla mı oldu? Neyse şu kadar canı bırakalım. Şu kadar canı bıraktım. Şöyle bakalım nasıl olacak. Bir dakika ya. Heh. Bunu bir açayım. Açınca. Gökkuşağı gibi oldu aslında da. Açınca. Eyvah eyvah geliyor. Sessiz olalım. Geliyor var ya, gelecek şimdi. Şöyle birazcık yapayım. Heh. Tamam. Oldu. Ah yoruldum ya. Şu yeşilden birazcık daha. Turuncudan birazcık daha. Beyazdan birazcık daha. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar. Hani beyazdan neden koyduğumu söylersen açıyor. Çünkü beyaz olduğu için. Şimdi şu anda şöyle bir şey oldu. Şöyle renk. Telefonun ay kameranın karşısında yapayım ki daha görünsün. Şöyle. Var ya. İğrenç. Şu turuncu bozdu her şeyi. Oha, bunlar burada kuruyor. Ben hiç onu düşünmedim. Bak bunu da koyalım. Şu yeşili de koyalım. Aslında bayağı güzel renkler çıktı. Arkadaşlar bu arada biz bunu nereden aldık diye sorarsanız A yüz birden aldık. Bunun mavisi de vardı. Mavisini ben beğenmedim. O yüzden hani içini açıp bakmadım tabii ki. Hani dış görünüşüne bağlı. O yüzden beğenmediğim için bunu aldık. Bu arada rengi nasıl oldu?
Yine hani böyle ne diyeyim şeylerin oldu, bakalım burada var mı? Yok burada ya. Keşke olsaydı. Tamam. Hop şöyle. Şimdi arkadaşlar bunu iyicene karıştırdığımda bu renk oldu. Bu da yine bir kalsın. Şunları yine koyalım. Arkadaşlar bu arada hepsini bunun içine koyuyorum. Şimdi diyeceksin yapışmıyor mu? Bak birisi beyazı buraya koyuyorum. Yeşili buraya koyuyorum. Böylece yapışmıyor mesela böyle. Şu ikisini de şöyle koydum. Şöyle koymuştum. Şöyle. E, kutu zaten bunları kaplıyor için böyle yapışmıyor. O yüzden oluyor. Kutu hem birazcık büyük. O yüzden. Bunu ben yine bir oynarım. Bu açık kalabilir yani. Bunda bir sorun yok. Şimdi bunları şey yapalım. Ben yapbozu yapıp geleyim mi? Geleyim bence. Bir dakika şöyle düşenleri alayım. İyi. Oh, aldım. Açıyoruz. Ay ay vallahi billahi yoruldum. Şimdi ben yapbozu, ay puzzle'ı yapıp geliyorum. Arkadaşlar şu anda yaptım. Bakın. Gözüküyor mu? Şöyle. Böyle yani buz. Böyle şeyler var ya buzun içinde. Şöyle. Yaptım. Yapbozu. Ne puzzle falan diyorum. Şimdi bunları genelde ben bunları hep yaptıktan sonra bir iki tane parça kalıyor ya, ben onları kalınca çok seviniyorum. Bunları şimdi nereye yapıştırayım sizce? Dolabımın her yeri sticker dolu. Bunları kutuya yapıştıracağım. Şuna yapıştırmaya düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şuna hemen şurada bir elma yapıştıralım. Başka. Meyvelerin hepsini buraya yapıştıracağım. Meyve sebzelerin hepsini. Şöyle limonu da şöyle yapıştıralım. Siz nasıl yapıştırdınız mesela? Ben şimdi yapıştırdıktan sonra hepsini göstereceğim. Aa, bir tane daha elma varmış. Hani şöyle diyeyim. Aa, eyvah eyvah. Yanlış yapıştırdım. Neyse kalsın böyle. Sonuçta yıkadım bu falan çıkacak. Neyse.
Siz nasıl yapıştırdınız? Bir de ben şuna elma diye biliyordum. Şeymiş, kayısı mı ne işte. Bu elma. Şöyle yapıştırdım arkadaşlar. Arkası da böyle boş. Böyle kumar yerini böyle yapıştırdım. Şimdi buna da hayvanları falan yapıştıracağım. Şu kediye yapıştıralım. Hı? Ay yırtıldı. Üf, bir de buna çok kızıyorum işte. Böyle part- Genelde ben her şeye kızıyorum. Şaka şaka. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bakın burada iki tane kedi var. Bir tane süt içen kedi var. Bir kedi ona bakıyordu. Eyvah, yapıştırıyordum. Yanlışlıkla. Şimdi şunu da şöyle yapıştırma. Bakalım. Allah'ım. Ya Rabbim. Ya Resulallah. Ne olmuyorsun sen? Dur bakayım. Ha şöyle. Bakın. <laughs> Böyle yaptım. Şimdi geriye kaldı. Bir tane köpek kaldı. Bu köpeği de ben yırtıldı yine Allah'ım ya Rabbim. Şu ben etrafına yapıştıracağım bunun bazı şeyleri. Kaç tane kaldı? İki tane kaldı. Onu da buraya yapıştırınca bir tanesinde. Hadi ama çıkmıyor mu? Şu an iki tane kaldı. Bir tanesi şöyle. Bunu da hemen yapıştırıyorum buraya. Burası bitmiş oluyor. Tamam. Son kalmıştı. Şöyle. Ben hani bunları bunları yapıştırdım ya bu. Arkasına da şey yapıştırmak istiyorum. Ördeği. Ayaklarım mı yırtıldı? Bu da böyle hep böyle yırtılıyor ama. Yeter artık. Evet. Neden evet deyince oyun hamurları sıktım bilmiyorum. Çok güzel. Arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sorun var. Şimdi kardeşi bu yumurtayı alırken bizi gördü. Şimdi ben bu yumurtayı oraya götürene kadar ya bu, bu yumurtayı görürse ne yapacağız?
O yüzden ben bunları şey yapayım. Tekrardan içine koyayım ve kardeşime vereyim bence. Evet, onu yapayım. Şimdi koyarken de göstereyim. Şu yapbozu koyayım. Hani şimdi diyeceksiniz ki kardeşin yapboz yapmayı biliyor mu? Kaç yaşında falan diyeceksiniz. Kardeşim yapboz yapmayı bilmiyor. üç yaşında. Yani bu. Ve hani neden ben bunları koyuyorum? Hani çünkü kutuyu açınca bunlar da çıkıyor ya. Mesela bana nasıl çıktı bunlar? O yüzden. Şimdi bunları koyacağım. Bunları da koyalım. Şöyle. Çok güzel oluyordu. Evet. Aa, neyse. Aa dedim çünkü bunları içine koyacaktım. Olmadı. Bunu koyalım. Şimdi ben bir kap hep, hepsini bir kap bulup getireyim. Hepsini bir kap bulup getiriyorum.
Ama ben, ama ben siyah alacağım bunda.
Evet arkadaşlar, şu anda yaptım. Bakın kardeşim burada.
Hani ben bundan siyah alacağım ama.
Tamam.
Tamam.
Yaptım, şu anda açacağım.
Neredeyse oyun hamuru.
Bu arada diğer kalan oyun hamurlarının hepsini ben karıştırdım.
Ama bir tane daha var. Bak. Bak bir tane daha.
Bu ne renk? Turuncu. Ne
Bak.
Hadi güle güle de arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay, videomuz bu kadar da.
gelecek?
Kardeşim sevindi yine. Gerçi ben açtım yumurtayı. Görüşürüz. Bay bay.